Hepinize yeni bir videomdan merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Daha önce yap, annemin yaptığı şöyle sizlerle geçen zeytin çıtlatmasını göstermiştim. Bu da dilmesi arkadaşlar. Ee, aynı şekilde bunu da tatlandırıyorum. Tatlandırıcı. Yani iki günde bir süzüyoruz. Üçüncü defada artık e, şey yapıyoruz. Tuzunu, limon tuzunu katıp koyuyoruz. Artık bu tatlandırma aşamasında şu anda annem bunu. Şimdi bunları bir güzel süzelim. Tuzunu, e, limon tuzunu katalım, koyalım canlar. Bugün bahçeye gidecektik. Bahçede iş günü olmadığı için vazgeçtik bahçeye gitmeyi. Gördüğünüz gibi yağışlı hava. Yani yağdı yağmak üzere gibi sanki. Bir de ağaçlar da ıslak, şimdi hasta oluruz diye annem gitmeyelim kızım dedi. O yüzden şöyle bir evi toparlayalım dedik. Hem zeytinlerimizi bir süzelim dedik. Şu şekilde birini buraya koydum. Şey, huniyi getirmemişim ama neyse şöyle kat verelim bari.
Getirelim mi? Onu bilen girecek artık baksana ağzından atacaksın al oraya anam zeytinleri.
Neyse getirme, katarım.
Zeytinleri atacaksın alırsan olur. Ben dedim işte. Bir şeyin üstünde edelim anam.
Hı hı. Ümüğüne kadar dolmuş. Zeytinler şişmiş bir de içinde.
O da masanın üstüne koy.
Birazını,
O kadar. Çünkü
zeytinin birazını çıkaralım o zaman.
çıkarırsak olacak anam.
Şey anne, yer kalmamış şurada girecek.
Hiç yer, bunlarda da yer kalmamış.
Ee, ümüğüne kadar doldurmuşum. O da şişmiş içinde kıpırdı.
Çıkaram da gerisini şey der. Ey ey öyle olmaz ne?
Kıpırdamıyor.
Bak bunun üstünde katayım bak şeyi. Koyun biraz bunu ağzında.
Valla bayağı çok doldurmuş annem. Onlar da şey olmuş. Taraklarımız hala burada zeytin toplamayı bekliyor.
Bu zor be, buna şeye girmiş ya. Tuz girmiş o geliyor.
Dur. Dur az bir şey kattım ucundan. Getir gel. Az bir şey katamadım zaten, o da bir şey olmaz. Bunu başka bir şeye katalım, baraj keselim de.
Hmm, ufak bir şeye katılıyor onu.
Hmm, baksana taş gibi olmuş, oturmuş ağzına kadar olunca.
O da aynı, o da aynı.
Hmm. Elinde kalmasın demişim, bir atmışım herhalde. Onlar da şişivermiş.
Ötekiler de öyle değil, şişmiş zeytin.
Hmm.
Hı. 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 Nasıl oldu şimdi iyi değil mi? Hı. Hı, bak şimdi iyi ya. Bundan bir defa katılır, katlan oraya. Tez böyle aşağı aşağı. Birine bana toruna etti. Ben hangisi bilince ben değil değil. O tatlı.
Çok şişmişler.
Biz bunları doldururken göz kararı katıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık e, üç, üç kilogram falan alıyor bu. Çok doldurduğumuz zaman da bu şekilde şişiveriyor bakın.
Şimdi iyi
Yani şöyle bir üç parmak bile boşluk bıraksanız onlar şişince daha böyle hani içinde zeytin daha rahat şişer. Şişeceğini de göz önünde bulunduralım. Bazen ben de yapıyorum böyle elimde kalmasın diyerek de katıyorum böyle. Onlar da şişiveriyorlar. Bunları ayrı bir şeye katalım. Tuz atma payı kalsın diye. Birazını estik.
Ben bir şey götürdüm. Onu makineye kullanırız zaten de ondan böyle orada alsın ama gel.
Tamam.
Ne? Şimdi. Yine böyle beş lira olmuyor zaten. İçinden alıp yemesi boşaltır be. Bilemem. Boşa boşa.
beş kilo mu? Bunlar ne yiyor?
Ha, ona bir tane sonra.
Olur, bu da olur.
Yani
Yiyeceğim de ondan yiyiver boşaltı dediğim gibi.
hı. İki bundan bir de ondan olsun üç.
Olur.
<clears throat> Dur, senin şeye bakalım bir yağına suyuna.
Arabanın mı baba? Bakalım şunu koyayım da geliyorum baba. Bunları dolduruverelim. Bu şişmiş şişeceği kadar zaten şöyle azıcık daha da gari suyunu. Tuzu da eriyecektir zaten.
Deniz esem diyor bana. İşte bayağı esem. Bastırılıp da.
Sen üçünü ben götürsün, birini de sen götür. Allah yerde. Tamam, zeytinleri de yaparım. Ha ben şiirce diyeyim bunlar.
Ben boş durmamışım, öyle dilmişim, çıtlatmışım, topladığım herhalde.
Ha, işte önce ne var? Bir bakırdan fazla seçtik kabalı üzerinde bundadır zaten. Ben akşam ediyordum, sen etmezsin anam onu gene de edemem dedi. Oncalığını edemez canım neydi?
Duramıyor onca.
Duramıyor. Ben ondan ediyordum.
Marketi bırakıp gidemiyor en başta market.
Ha.
Marketi bırakamıyor. Önce işte. Enişte olduğu zamanlar önce dedi.
Yerine bana böyle birer kilolu hiç durmam doldurur. Hiç durmaz. Hani böyle iyi oluyor anam katması.
Aha.
Neyse diye böyle iyi oluyor bunda yemesi diye.
Öyle hemen çıkaracaksın, hemencik yiyeceksin.
Ha, böyle bakayım boş kalmış tam kat diye niye öyle diye diye.
He.
Bundan diye çıkarılıp yemesi iyi oluyor diye.
He.
Ya ben aklımda mı bilmiyorum, ben orayı görüyorum. <laughs> Az olana iyi böyle katsan değil mi?
Az olan işte benden böyle birkaç tane geçen gün kattım kattım koydum küçüklerine, şey olanlar, az küçük olanlara kıyamadım.
Öyle.
Yağlıklar ayırdım gene de onları da küçük ayrı küçük şeylere kattım.
Bunu da kattın mı ötekini? Bunlara da kat. Şimdi benimkini limon tuzu katarım. Gerisini evde katın limon tuzu. Değil mi?
Tamam ablam, ablam da al.
Hani az burada limon tuzu. Getirirsen onu doğru.
Sen hangisi seninki?
Şimdi alışlayın biri kalsın bari işte. Olmadı. O kalsın bari.
Şu mu kalsın? İyi tamam.
Ha, ötekine bari.
Tamam.
Unutmayın götürdüklerinde limon tuzunu katsınlar. Tuzu katıldı diye.
Ayıralım o zaman onu.
Şöyle sen birini kendin götür. Bunu da böyle al git.
Ben ederim gene inden sonra sen dursun seninki.
Ha orada kuyunun bir yüzünde vardı erimediyse. Çıtlatacak vardı onda.
Neyse ondan toplarım belki az sonra.
Benimkini ayrı bu, limon tuzu kattın ayrı bu.
Bir yemek kaşığı kadar limon tuzu katacağım.
Hı, kat işte. Şimdi turşuya kat oraya.
Başka var mı senin kalacak?
Senin yok gari, benim Honda da var ya, ona tuz attım mı? Bak bakayım attım herhalde ona tuz. Bakır da var ya orada.
Bir bidoncuk mu kalacak sana?
Hı, ben tatlandırmam da. Ben tat...
Bize de bize de tatlandırırız ya.
Ha, yeter yeter ben tatlandırırım.
Neyse bunları abama veririm.
Benim içeride şey de var ya.
Geçen bana çok verdi. Hep tatlandırdıklarını bana verdi geçen.
Siyahtan ettim. Siyahtan ettim ya.
Ha.
Siyahtan ettiğim var daha benim.
Ha, siyahtan dilme.
Ha, ben,
O şeyden baskılık olandan bu sene, bugün dilerim azıcık toplandı senin.
tabii baskı ettiğim ben iyi edemedim de.
Hı.
Sen et. Beşer kiloyla et öyle.
Hı.
Yuvarlarsın.
Öyle.
Fazla kattığımız zeytinleri de küçük küçük şeye katıp onu da öyle koyacağız.
Ha, çok katmışız.
Hani tuz payını falan bırakmamışız. Şöyle iki parmak, üç parmak falan hani e, sizler bir de onları zeytin yaparken muhakkak sulu zeytin yaparken de pay bırakın. Çünkü onlar şişecektir. Kuru zeytin yaparken de ağzına kadar doldurabilirsiniz. Zaten kuru salamura şişe zeytin yaparken o eksiliyor zaten.
Esilir o.
Suyunu salıyor, acı suyunu. Şimdi biz bunları...
Ender'in ağzından açık kalsa çok çok yeter mi?
Heh, yok yok yeter. Yeter onlar. Şişmiş zaten şişeye kadar şişmez gari. Bunun kapağını bulamadım ben ama.
Kimin elimde aldıydım ben onu. O şeyler açsana bakalım olur.
Aa, bir tarafın kapağı.
Şu bana kalan mı? Birini de ona katı ama bana teyze.
Tamam.
Tadına bak.
Şimdi şöyle şunları süzdük. Bir iki tanesini annem kendine ayırdı. Biz her geldiğimizde annem böyle çıtla diyor, diliyor, bize veriyor.
Ha.
Geçen ben götürdüydüm kaç şişe. Şimdi bunun birini sen al diye, gerisini ablana ver diyor. Geçen gün kaç taneydi benim? Bir vardı bayağı, bayağı vardı.
Valla beş altı var der. Beş mi altı mı?
Geçen sefer annem böyle fırsat buldu muydu? Bize diliyor, çıtla diyor. <laughs> Biz ona yapacağımızı o bize yapıyor.
Yetsin diyor.
Vallahi fırsat buldu muydu onların topluyor, dili yanacağız.
Öyle. Buna da bu yeni yağ katacağız buna.
Bu da yeni yağ. Ha.
Tabacağını boşaldım. Baksana bu, bu sene yeni yağ.
Ha, bu senenin yeni yağı arkadaşlar, bu dibinde kalmış böyle de.
Şimdi katacağız.
Öbür günleri içeriye götürdük.
Buna katağım tabacağını boşaldım.
Şöyle rengini göstereyim size. Allah açabilirsem.
Şişeye kattım birini.
Minnoş.
Ha, baksana.
Şöyle şişeye katalım da öyle gösteren dur.
Ha.
Bu senenin zeytini şey e, yağısı yeşil arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Biraz daha tam zeytinler ermedi ya sanırım onun için. Zeytini yeşil oldu muydu rengi de yeşil oluyor.
Fazla bir şey
Şöyle rengini göstereyim. Bu senenin yağı arkadaşlar yeşil. Şimdiden sonra biraz daha şey değişir de e, yeşil zeytin çoğunlukla olduğu için her gelenin diyor annem bu şekilde kızım yeşildi diyor herkesin yağı diyor. Sanırım erken toplandığından, yeşilken toplandığından. Şimdi şöyle annem biraz ablama biraz bana yağ katacağız buradan. Yağımız var, zeytinyağımız ama turfanda yeni yağ kokulu kokulu olur diye azıcık azıcık daha, hani çok sıkılmadı daha, toplayamadık. Şu ilk topladıklarının yağından biraz götüreceğiz.
Tadına baksın. Yağım çok diyor da olsun hanım diye yeni çıkan başkadır diyor.
Böyle kahvaltıda güzel oluyor yeni çıkan yağ.
Azıcık istersen daha bacanaya söylerim olmam. O şişeler yorar seni diye. Yere indirme.
Aşağı mı? Neyi?
Altına bir şey koyalım da yere indirin yani. Bunu boşaltacağız.
Bunu buna mı boşaltacağım ben? Tamam boşaltırım ben.
He, bunu buna boşaltacağız. Kolun ağrır öyle.
Ağrımaz, bacağımı koyacağım ben ona.
Hı, hı.
Bacağımın üstüne destekleyeceğim.
Hı. Ha, gene tutalım da.
Sen bu tarafa gel. Bu tarafa gelsin. Baba daha fırsat bulup gelemedim, yanına geleceğim.
Ha iyi.
Motorun yağına bakalım mı? Bir de sen silgilerin diyordun, suyu diyordun.
Ne?
Onu da gösteriver bana.
Niye oraya atıyorsun kızım onu?
Babacanı boşaltıyoruz.
Damacanayı boşaltıyoruz baba.
Bir de taze
Ha iyi.
Gerisini de şişelere koyacağız.
yağdan
Şişelere.
taze yemek için.
Şişeler varsa şişelere katsak da olurdu aslında bidonun yerlerine ama.
İndiyeni boşaltalım gari indiyeni.
Ver şişeleri getireyim.
Bir yer var mı?
Zeytinyağımızı katalım.
Ha, verin.
Yağlarımızı.